Kafanı Pınar göbeği benim.
Teşekkürler.
Annem benim.
Evet.
Anne, ben yiyebilir miyim bunu?
Evet.
O gelmiyor kızım.
Hayır, şey çikolatasını.
Ya İsmail benden aşağısını bana verme.
Şu çocuğu tut çocuğu.
Anne.
Onu İsmail yesin.
Çok güzel oldu. O yenmiyor kağıt.
Burasını yiyorum.
Yiyor yiyor.
Allah.
O kağıt düşmeyin ha.
Bizimkiler
Sandalyelerim şey.
Kırık herhalde, dikkat et.
Dikkatli olun. Hani Tolgalar niye gelmedi?
Bu dışını söyledin mi bugün?
Şu çiçeği versene anne.
Ha?
Tamam annem, vereceğim dur.
Dışını ben söyledim. Beyaz yapacaklar dışını. Haberin var mı?
İyi işte, böyle güzel olmuş.
Ben dedim işte. Değil mi? Dışında dedim çikolatalı istiyor, içi meyveli istiyor dedim.
Anne şu çiçekli versene bana.
Kime dedin?
Tolga'ya dün.
Şu çiçekli versene.
Ya.
Tolga dedi ki hayır İsmail abi bana dedi çilekli muzlu olsun dedi dedi.
Ya geçenki onlardan yediğimiz pasta süperdi.
Çikolata yapmadı mı?
İşte dışı çikolatalı. Meyveli daha güzel ama.
Aynen.
Bana çiçekli ver.
İşte ben de öyle dedim.
Al, al çiçeğini de al. Al. Ama bu gerçek çiçek değil annem, bak bu
İçi meyveli dışı çikolatalı.
Ama onlardan yediğimiz çok güzeldi.
gerçek çiçek.
Ya
Gerçek çiçek bu.
Evet, o da beyaz.
anne ne?